Evet, herkese selam Rainbow'larım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi evet, herkesin beklediği an gelmiş bulunuyor. Edit yarışmasının sonuçları açıklandı. Evet, edit yarışmamızın sonuçları açıklandı. Yani şimdi size sonuçları göstereceğim. Ama sonuçları göstermeden önce bir şey demem lazım. Bu arada yarışmaya katılmanın da bir ödülü vardı. Bunu söylemedim ama yani sadece yarışmayı kazananlara ödül yok. Yarışmaya katılanların da ödülü var. Yani yarışmaya katılan herkesin ama herkesin kanalına abone oldum. Daha doğrusu daha herkes olmadım. Birkaç kişiye oldum. Tamamlayacağım. Katılan herkese abone olacağım. Katılan kişilere teşekkür ederim. Şimdi gelen editlere bakalım. Karşınızda Oni'nin editi. Sonrasında diğer edite geçelim. Şöyle bir editi herkese gösterelim. Çok güzel bir edit olmuş yine. Teşekkür ederim. Evet Rainbow'larım, sıradaki edit Gacha Cupcake'ten geldi. Ve Gacha Cupcake'in kim olduğunu size söyleyeyim. Gacha Cupcake Tuana'cığım oluyor. Benim Tuana'm oluyor. Tuana'yı elbette ki çoğunuz tanıyorsunuzdur. Tuana da yarışmaya katılmış ama arkadaşım diye arkadaşım olarak değerlendirmeyeceğim. Bu bir yarışma olduğu için onu da Gacha Cupcake diyeceğim, ona da Tuana demeyeceğim. Gacha Cupcake olarak bir takipçim olarak, bir rainbow olarak değerlendireceğim Tuana'yı da. Onu söyleyeyim dedim. Şimdi Gacha Cupcake'in editine bakalım. Evet Rainbow'larım, karşınızda Gacha Cupcake'in editi. Hmm, şöyle yakından gösterelim. Evet Gacha Cupcake, sana da teşekkür ederim. Özellikle şu yapraklar çok güzel olmuş. Bir sonraki editimize geçelim. Bu arada Gacha Cupcake çok güzel yapmışsın. Ya teşekkür ederim. Evet, karşınızda Princess of Token, İnşallah doğru okuyorumdur şu kelimeyi. Princess of Token'ın editine bakalım. Evet Rainbow'larım, karşınızda Princess of Token editim. Bence çok güzel olmuş. Senin de ellerine sağlık. Gerçekten güzel bir edit yapmışsın. Seni de çok seviyorum.
Yarışmaya katıldığın için de çok teşekkür ederim. Şimdi bir sonraki edite geçelim. Evet Rainbow'larım, şimdi karşınızda Violet Toka'nın editi duruyor. Violet Toka'nın editine bakmaya ne dersiniz? Hadi Violet Toka'nın editine bakalım. Evet, e, Rainbow'um gerçekten edit çok güzel olmuş. Violet Toka'ya da teşekkür ederim. Bu da Violet Toka'nın editi. Bütün editler çok güzel olmuş. Bence yani hepsi ayrı güzel, seçerken bayağı bir zorlanacağım. Yani bayağı bir zorlanacağım. Sonraki edite geçelim. Evet Rainbow'larım. Şimdi Toca Kitty'nin editini göreceksiniz. Hadi bakalım Toca Kitty'nin editine bakalım. Rainbow'larım, şu ayrıntıyı söylemeden geçemem. Aynı şapkadan bende de olması <laughs> büyük bir şey sağlamış. Yani ben konuşamadım. Türkçeyi unuttum Rainbow'larım, bir saniye. Güzel olmuş yani aynı şapkadan bende de olması değişik olmuş, güzel olmuş. Çünkü Rainbow aynı şapkadan bende de var. Tek farkı şu gözleri kapalı değil açık ve beyaz. Ama aynı şapkadan bende de var. Ve Toca Kitty, sana da çok teşekkür ederim. Senin de editin çok güzel olmuş. Bir sonraki edite geçelim. Evet Rainbow'larım, son olarak da Toca Edit'in editine bakacağız. Toca Edit'in editine de bakalım. Bu son editimiz. Sonra sonuçları açıklayacağım. Eminim şu an herkes çok heyecanlıdır. Neyse, bu edite de baktıktan sonra sonuçlar geliyor. Evet Rainbow'larım, bence bu edit de şöyle göstereyim. Çok güzel bir edit olmuş. Toca Edit, seni de çok seviyorum. Ee, bence çok güzel, harika, mükemmel bir edit olmuş. Bence Rainbow'ların bütün editler <laughs> mükemmel olmuş aslında. Ee, şimdi bir sonraki edite... Ya bir sonraki edit yok. Ne diyorum ben? Şimdi sonuçları açıklayacağım. Evet Rainbow'larım, şu anda herkesin çok heyecanlı olduğunu ben de biliyorum. Ama birazcık heyecanlandırayım sizi. Evet hadi. Acaba kim kazandı? Şu anda yarışmaya katılmayan kişiler e, hemen yorumlara tahminlerini yazsın. Bir dakika kadar e, bekliyorum. Tahminlerinizi yazın. Kim birinci oldu, kim ikinci, kim üçüncü oldu diye tahminlerinizi yazın. Hemen bekliyorum iki dakika. Evet. Hmm.
Hadi bakalım. Yarışmaya katılanlar siz de biraz heyecanlanın. Şimdi siz em, diğerlerine yazma süresi, size de heyecanlanma süresi veriyorum. Bu arada kazanmayanlar üzülmesin, kazanamayanlara da ödül var. Zaten söylemiştim. Katılan herkese abone oluyorum. Yani kaybedenler üzülmesin. Ben herkesin editini şahsen çok sevdim. Tamam, bence bu kadar süre yeter. Şimdi kazananlara bakalım. Birinci olan kişi yok. Birinciden başlamayalım. Üçüncüden başlayalım. Üçüncü olan kişi... Evet. Üçüncü olan kişi... Toca Edit. Toca Edit'e bir alkış alalım. Hadi herkes alkışlasın ekran başındakiler. Toca Edit üçüncü oldun. Ee, bu arada ödüller en kısa zamanda gelecek. Ee, Toca Edit seni tebrik ederim. Şimdi... Evet Rainbow'larım. Şimdi ikinci olan kişiyi açıklayacağım. İkinci olan kişi... Evet. İkinci olan kişi... Toca Kitty. Toca Kitty'ye de bir alkış alalım. Sadece benim alkışım yetmez ama hadi ekran başındakiler siz de alkışlayın. Evet, ikinci olan kişiye de ödülünü en yakın zamanda vereceğiz. Toca Kitty, seni de tebrik ederim. Tamam. O zaman şimdi birinci olana geçelim. Biliyorum herkes şu anda çok heyecanlı. Birinci olan kişi... Birinci olan kişi... Evet, hadi heyecanlanın siz ya biraz. Evet, birinci olan kişi... Uni. Evet, büyük bir alkış alalım Uni'ye. Birinci oldun, tebrik ederim. Evet, Uni'ye büyük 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 en büyüğünden bir alkış istiyorum. Birinci oldu. Uni'ye Toca Kitty'ye ve Toca Edit'e teşekkür ederim. Ve bir saniye Uni'ye, Gacha Cupcake'e, Princess of Toka'ya, Violet Toka'ya, Toca Kitty'ye ve Toca Edit'e hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herkesin ödülü en kısa zamanda verilecek. Sizleri çok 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 seviyorum. Güle güle.
twenty-four seven, I want you here. I hope you feel the same. I wanna go my mind, on my mind, on my mind. I want you to be there on Monday, Tuesday.